Böyle de.
Hakanların dikilmeli Altay'da tuğları, varsın cihanda olmaya gör, görsün mezarımız. Türkçü fikri günümüze getirmiş, din ve mezheplerin karanlık labirentlerinde kaybolup karışıp gitmesine engel olmuş, laik ve halkçı Türklüğü açıklamış olan yolbaşçımız Hüseyin Nihal Atsız'ı anmak üzere toplandık. Ruhu şad olsun. Atsız çok yönlü bir kişi olarak her yönü için, her eseri için, her dergisi için ayrı bir toplantı bile az gelir. Hatta sadece bin dokuz yüz kırk dört davası bile günler sürer. Bu yüzden aramızdan ayrılışının kırk yedinci yıl dönümünde Atsız ve Sançar'ın huzurunda düşüncelerimizi aktarmaya çalışacağız. Konuşmalarını yapmak üzere Börü Birliği Derneği Genel Başkanı Erdal Oğuz'u arz ederim. Tamam, şimdi hemen değil mi? Düzeltiyorum, saygı duruşu ve İstiklal Marşı için saygı duruşu.
Dikkat! Korkma sönmez
Bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, Çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkına bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz ölçüler.
En az kahramanı
Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hak kata kan bilmesi istiklal.
Konuşmalarını yapmak üzere Börü Birliği Derneği Genel Başkanı Erdal Oğuz arz eder.
Esenlikler, hoş geldiniz. Bugün burada Türkçü Hüseyin Nihal Atsız Bey'i anmak üzere buluştuk. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz sonrası çeşitli darbeler ile yok edilmek istenen Türkçülüğü günümüze ve daha sonrasına taşıyan Türkçülerin öğretmeni, Türk'ün, Türklüğün ve Türkçülüğün yılmaz savunucusu Atsız Bey'in kutlu ruhu ile bir aradayız. Eserleri ve fikirleriyle daha birçok Türkçülerin öğretmeni olmaya devam edecektir. Kutlu tini şad olsun. Tanrı Türk'ü korusun.
Sayın Oğuz'a teşekkür ederiz. Şimdi de konuşmalarını yapmak için Türkçüler Birleşiyor Hareketi Genel Başkanı Yücel Önder'i arz eder.
Sağ olun, teşekkürler. Atsız'ın ve Sançar'ın huzurundayız arkadaşlar. Öncelikle Hayri Yıldırım hocamızı, dernek başkanı arkadaşlarımızı, Börü Birliği Derneği Başkanı arkadaşımız Erdal Oğuz'u. Ee, şimdi birçoğunuz dikkat etmiştir. Aramızda Tatar Türk'ü bir arkadaşımız var. Aynı zamanda Tatar Azatlık Gençleri e, Derneği'nin de başkanı kendisi Nail Bey'i ve bütün Türkçü arkadaşlarımızı, şu an bizi izleyen, canlı yayın yapılıyor. Bizi izleyen, takip eden, canlı yayında evlerine konuk olduğumuz bütün arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Şimdi tabii burada sözün gerçek sahibi var. Hayri Yıldırım hocamız. Ben biraz ne yazık ki bu konularda uzun konuşuyorum. Kısa kesmeye çalışacağım. Çünkü sözün gerçek sahibine bırakmak istiyorum. Atsız öldü demek arkadaşlar. Atsız öldü demek. Ali Suavi ile Süleyman Hüsnü Paşa ile ilk büyük Türkçülerle, Akçura'yla, Gökalp'le, Ömer Seyfettin'le, Mahmut Esat'la birlikte başlayan Türkçülüğün günümüze gelmesini sağlayan bir aktarma organı olarak görev yapan Türkçülüğün yol başçısı öldü demektir. Tabi bu sadece bir bedenen ayrılıktır. Şimdi arkadaşımız konuşmasına başlarken Atsız'ın bir şiirini okudu. Pankartımıza da yazdık. Ee, sanırım görüyorsunuz. Altayların ve Tanrı Dağı'nın çevresindeyim diyor. Atsız'ın bir şiiri var. Çok güzel bir şiir. Belirsiz mezarlarda anılmadan yaşarız. Ölürüz demiyor arkadaşlar. Yaşarız diyor.
Atsız bunu bir düz yazısında, bir makalesinde de bu hususu ifade ediyor. Ölüm ve hayat ikisi de güzeldir diyor, ölüm ve hayatta. Ama diyor ölüm sonsuzluktur. Öbürü diyor aldatıcıdır, gelir geçer. Ölüm sonsuzluktur. Aynı zamanda başka bir yazısında diyor ki bizim meselemiz bugünün sandalye davası değildir diyor. Biz önümüzdeki bin yıla hitap ediyoruz. Ya burada bin yıla hitap ediyoruz derken bin yıl daha yaşayacağız. Biz varız diyor. Yaşamaya devam ediyoruz. Belirsiz mezarlarda anılmadan yaşarız demek işte budur arkadaşlar. Biz ölmeyiz demek. Biz hep varız. Buraya gelirken Dürrizade'yi görmüşsündür. Buraya gelirken Mustafa Sabri'yi görmüşsündür. Buraya gelirken şu köşeyi döndükten sonra Molla Said'i görmüşsündür. Rahip Frev'i görmüşsündür. Bütün hainleri görmüşsündür. Her köşe başında mutlaka bir haini görürsün. Buraya geldiğin zaman da atsızları gördüm. Buraya geldim Sançarları gördüm. Ömer Seyfettinleri, Mahmud Esatları gördüm. Buraya geldim Zeki Velidileri gördüm. Sadri Maksudileri, Akçuraları gördüm. Buraya geldim Hüseyinzadeleri gördüm. Buraya geldim Ali Suavileri gördüm. Süleyman Hüsnü Paşaları gördüm. O büyük adam, ruhu şad olsun. Mezarı Bağdat'ta. Sözü geçmişken onu da saygıyla anmış olalım. Evet, Atsız'ın hayatını merak ediyorsanız internetten açıp okuyun derim. Burada bir olay örgüsünden bahsetmeyeceğiz. Şurada doğdu, şurada okudu, şurada asistanlıktan çıkartıldı, şurada öğretmenlikten çıkartıldı. Bunlar Hayri Yıldırım hocamızın Yeni Hayat dergisinde yazmış olduğu makalenin birer özetleridir arkadaşlar. İnternetten okuyabilir. Biz olayı bütün olarak görmeye çalışacağız. Atsız nerenin Türkçüsüydü, neydi? O yıllar neydi, onu anlamamız lazım. Atatürk biz milliyetçiyiz diyor. Dünyada ırk esasına dayanmayan bir milis güç yoktur. Cezayir'de de bu böyledir, başka bir yerde de böyledir. Kuvayi Milliye de böyleydi. Atilla İlhan müdafaa-i müdafaa-i hukuku Türkçüler örgütledi diyor. Türkçüler örgütledi diyor. Atilla İlhan söylüyor. Biz söylemiyoruz. Onlar söylüyor. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Fırkası'nı biz kurduk. Anadolu Müdafaa ve Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerini biz kurduk. Bunların hepsi Türkçü yapılardır. Atatürk, Akçura'nın bin dokuz yüz yirmi sekiz Türk Yılı yazılarındaki Türkiye Cumhuriyeti Türkçülüğün tahakkukudur sözüne karşı çıkmıyor. Onu milletvekili olarak tutuyor. Komisyonlarda görev veriyor. Yetmiyor. Türk Tarih Kurumu Başkanı yapıyor. Eğer bin dokuz yüz yirmi yedide yirmi sekizde Akçura bunu yazsaydı ve Atatürk de ya biz Türkiye Cumhuriyeti'ni Türkçülüğün tahakkuku olarak görmüyoruz, sen ne yazdın der, Akçura'yı bir kenara koyabilirdi ama yapmadı. Demek ki Akçura'nın bu sözünü onayladı. Şimdi Hayri Yıldırım hocamızın kitaplarında geçiyor. E, zannedersem Şevket Süreyya'nın e, bir kitabından yapılan alıntıydı. Akçura'yı diyor Ankara Türk Ocağı'nda Atatürk'le senli benli konuşurken gördüğümde diyor onun Atatürk nezdindeki itibarını o zaman anlamıştım diyor. Akçura'dan bahsediyoruz. Metodolojiyi getiren adam. Fikirleri, kafaları berraklaştıran adamdan bahsediyoruz.
Atatürk Akçura'yı onaylıyor. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ideoloğu kim bilen var mı arkadaşlar? Dün Hayri Yıldırım hocamız vakıfta konferansta anlattı. Ziya Gökalp. Ziya Gökalp Türkçülüğün esaslarında birinci bölümü sonunda ve bazı kitabın devam eden bazı yerlerinde Atatürk'e bir takım övgülerde, Türkçülükle ilgili bir takım açıklamalarda bulunuyor. Atatürk de bunu Ziya Gökalp'in mezarı başında uzun uzun anlattığım için şimdi hemen kısa kesiyorum. Atatürk de sen ne yazıyorsun demiyor. Fırka nedir yazılarını yazdırıyor. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurulmasını ve onun ideoloğu olmasını istiyor ondan. Bunu yapan bizim Türkçü büyüğümüz arkadaşlar. Sistemi getiren adamdan bahsediyor. Bu devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bu rejim Türkçü bir rejim. At, Atsız'a geleceğim. Yıl otuz oluyor. Türk Dil Devrimi'nin de aynı zamanda programı olarak kullanılan Vakit Gazetesi'nde yayınlanan Sadri Maksudi'nin yazılarında Türkiye Cumhuriyeti ya da Türkiye, bugünkü Türkiye Türkçüdür diyor. Biz milliyetperveriz diyor, milliyetçiyiz diyor. Bugünkü Türkiye'de milliyetçilik ancak Türkçülük şeklinde tecelli edebilir diyor. Atatürk de ya sen ne yazıyorsun demiyor. Yetmiyor. otuz dokuza kadar milletvekili olarak kalıyor Sadri Maksudi. Ondan sonra İnönü alıyor bir süre, sonra Demokrat Parti'den oluyor. Orası diğer husus. Sonra bu kitaba ön söz yazıyor. Ve bu kitap bizim Türk Dil Devrimimizin programı olarak kullanılıyor. Vakit Gazetesi'nde yirmi altıdan sonra yayınlanmaya başlıyor. Bu devleti biz kurduk arkadaşlar. Atsız bu dönemde İstanbul Üniversitesi'nde asistan idi. Atsız Mecmua'yı çıkartıyor. Atsız Mecmua rejimi destekleyen, rejimin taraftarı olan, Atatürk'ü destekleyen, Cumhuriyeti destekleyen bir dergi. O dönemin çok önemli dergilerinden biri. Zaten birkaç dergi var. Bizim için zaten zirve bir dergi. O dönem için söylüyoruz. Tabii daha sonra Atsız farklı dergilerde çıkardı. Ötken'le birlikte olgunluk seviyesine, zirve seviyesine ulaştı. Atsız Mecmua'da arkadaşlar yeni binanın adı Cumhuriyet'tir. Bunu biz kanla kurduk diyor. Atsız söylüyor. İstanbul Üniversitesi'nde asistanken söylüyor. Şimdi bazı kişiler de Atsız ve Atatürk arasında böyle bir soru işareti, böyle bir ayrılık, böyle bir ayrışma, böyle bir karşı duruş yaratmaya çalışıyorlar. Türkçülerin aklını bulandırıyorlar. Yani bilmeyen kişi için söylüyorum, herkes için söylemiyorum. Atatürk'ü benden başka savunacak kimse kalmıyor diyor yetmişlerde. Hatırlayın. Benden başka savunacak kimse kalmıyor, kalmıyor. Korkarım diyor. Benden başka kimse savunmayacak bu gidişle diyor. Çok haksız bir Atatürk kara propagandası yapılıyor. Bunu Atsız söylüyor. Sabahattin Ali Atatürk'e hakaret etmişti diyor. Atsız ortaya çıkarıyor. Konya'dan adliyeden dosyayı isteyin diyor. Bakalım diyor. Sonra Sabahattin Ali özür falan diliyor vesaire.
Atsız'da böyle bir durum yok. Zaten tarihçi olması sebebiyle bir olayın üzerinden bir elli yıllık süre geçmesi lazım. Net olarak anlaşılması için diyor. Yani bu da bir bilimsel tutum aslında. Bu da bir bilimsel tutum. Yani şimdi Atsız'la ilgili bir şeyler söylüyoruz, anlatıyoruz, dönem panoramik gösteriyoruz ama Atsız'ın yaptığı her şey, her adım, her ilerleme, her yazı, her yazının her satırı, her cümlesi yürek ister, yürek. Yürek ister. Var mıydı kırk dörtte Saracoğlu'na öyle mektup yazabilecek bir yürek? Yoktu arkadaşlar. Biz yazdık. Biz yazdık. Sovyet Rusya'yla Hitler Almanya'sıyla fingirdeşenler onlardı. Biz yazdık. Atsız yazdık. Atsız demek yürek demektir arkadaşlar. Duruş demektir. Duruş, duruş. Evde paltoyla oturup astım hastası olduğu halde lağım geçen, şimdi aramızda polis arkadaşlar var. Onları tenzih ederek söylüyoruz. Yanlış anlamasınlar. Polislerin biliyorsunuz Sanasaryan Han'da lağım geçen e, hücre odalarına kapattılar. Orada bir hafta kadar kaldı. Ciğerleri bitti. O haldeyken evde paltoyla oturup dergi çıkartan, yazı yazan, mücadele eden bir adamdan bahsediyoruz. Duruş var, duruş. Atsızda yürek var. Belirsiz mezarlarda anılmadan yaşarız. İşte bunun anlamı budur arkadaşlar. Mezarımızın olmasının hiçbir önemi yok. Zaten Atsız'ın kendi adı bile, Atsız adı bile o, o şekilde alınmamış mı? Hatırlayın. Soyadı kanunu çıktığında ya herkes çok abartılı soyadlar alıyor. Ben, beni hiç kimse bilmesin. Bu, bu gerek yok. Ben en normal adı olmayan Atsız gibi bir ifadeyle bu e, normal bir soyadı seçiyor. Belirsiz mezarlarda anılmadan yaşarız budur. Hep yaşayacak, yaşamaya devam edecek. Bugün gördük, arkadaşlarımız geldi, Türkçüler geldi, andılar, ziyaret ettiler, konuştular, hepsini dinledik. Yaşamaya da devam eder. Şimdi bundan yıllar önce burada bir toplantıda Hayri Yıldırım Hoca Türkçü yaşadı, Türkçü öldü demişti. Ha, Atsız için. Evet, Türkçü yaşadı, Türkçü öldü. İşimizde Türkçü arkadaşlarımız var. Belki yeni gelenler var. Belki çok eskiden beri Türkçü olanlar var. Belki bu fikri özümsemiş olanlar var. Anlamaya çalışanlar var. Ama Türkçü ölmek çok zordur arkadaşlar. Türkçü ölmek çok zordur. Hele hele şu zamanda çok çok zordur. Herkes nereden nemalanabilirim? Nereden götürebilirim? Nereden götürebilirim? Onun derdinde. üç dört gün önce birini dinledim. Yolsuzluklarla ilgili bir şeyler anlattı. Aklım başımdan gitti. Ben öğretmenim. Okulda panoda bir şeyler asarken bir tane toplu iğne düşürdüm yere. Göremedim. Metal renkli olduğu için fayanslar var. Elimle yokladım buldum. Toplu iğneyi müdür yardımcısından almıştım. Dedim devletin bir tane toplu iğnesi daha iyi olmasın. Elimle yokladım böyle buldum.
Arkadaşlar biz bu hassasiyete sahibiz. Sadece kendim için söylemiyorum. Atsız da öyleydi. Burada fikir teorisyenimiz var, Necdet Sançar. O da öyleydi. Bunlar hiç kimseden bir taltif bekleyen insanlar değil, iltifat bekleyen insanlar değil. Hatta Atsız milletin bilmediği fedakarlıkları yapan insanların, Türklerin ya da bu fedakarlıkları yapan insanların büyük bir e, saygı duyan insan olarak arkadaşlarına anlatıyor. Milletin bilmediği fedakarlıklar yapanlara kahraman olarak görüyor. Onları bu şekilde anlatıyor. kırk dört davasını burada üç Mayıs'ta anlatmıştık. üç Mayıs günü yine burada kırk dört davasını anlatmıştık. Türkçülük devletten tasfiye edildi. O günden beri Türkçülük yok demiştik. Uzun uzun yine o konuya girmiyorum. Arkadaşlar on dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört Nutku aynen devam ediyor. Aynen devam ediyor. Hainler hala da yaşıyor. Hüsnü Yadis hortladı arkadaşlar. Hüsnü Yadis hortladı. Biz üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dördün çocuklarıyız. Biz on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun çocuklarıyız. Ama on dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört Nutku halen daha var. Biz de varız. Biz kim miyiz? Biz Türkçüleriz arkadaşlar. Biz Turancılarız. Biz Türkleriz. Biz de varız. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Elbette konuşulacak daha çok konu vardır. Atsız çok yönlü bir insan. Sadece şiirleri, kitapları ayrı bir konuşma olabilir. Türkçülükle ilgili düşünceleri ayrı bir konu olabilir. Hatta çok çok uzun sürer. Başka konularla ilgili, başka meselelerle ilgili, dönemlerle ilgili çok fırtınalı bir hayat yaşamış, çok fırtınalı süreçlerden geçmiş bu e, büyüğümüzle ilgili çok çok uzun konuşulabilir. Saatlerce konuşulabilir. İşte Atsız biraz önce anlattığım o Türkçü fikirle kurulmuş bu devletin, Türkçü fikirle kurulmuş, getirilmiş bu rejimin o dönemde Türkçüsüydü. Ve bugünkü anladığımız Türkçülüğü bize getirdi. Yani bir aktarma organı olarak ve en büyük şansı da Necdet Sançar gibi yanında bir fikir teorisyeninde olmasıydı. Kardeşler biliyorsunuz, ayrısına girmeme gerek yok. Soyadlarının bizden farklı olduğunu söylememe gerek yok. Böyle de bir şansı var. Atsız yazıyor, Necdet Sançar açıklıyor ya da sürekli yazıyorlar, açıklamaya, anlatmaya, yaymaya devam ediyorlar. Ve böylece o fikir, yani biraz önce bahsettiğim Ali Suavilerden, Süleyman Hüsnü Paşalardan başlayan, daha sonra Akşura'yla, Gökalp'le, Ömer Seyfettin'le, Mahmud Esat'la ve uygulayıcısı Atatürk'le ve daha sonra Türkçülerle birlikte günümüze gelmesini sağlayan kişi Atsız. Atsız olmasaydı o aradaki boşluk çok feci bir sonuç doğuracaktı. Arkadaşımız biraz önce bir şey söyledi. Olmasaydı dedi, dinlerin karanlık labirentlerinde dolaşıyor olacaktı. Bu ne demek biliyor musun? bin dokuz yüz dördün gerisinde olacaktır demek. Üç tarzı siyasetin gerisinde olacaktır demek.
Metodolojiyi daha oturtamamış idik demek. Bu da Türkçülük yok demek gibi bir şey. Türkler var ama o fikri henüz savunacak metodoloji oturmamış demek. E bu oturmayan metodolojinin de olmayan bir fikrin de fikir adamı da olmaz. O yüzden Akçura'ya çok şey borçluyuz. Atsız'ın günümüze getirdiği bu fikir, Atsız'ın aktarma organı olarak bize aktardığı bu fikir, işte o dönemde ayrıştıktan sonra Atsız sayesinde bu noktaya geldi. Bugün bizim kafalarımız çok berbat. Türkçülere bakın, çok net düşünür. Türkçü çok nettir. Diğer düşünceler için aynısını söylemiyorum. Ki, kelime olarak ifade etmek istemiyorum. Yani şucu bucu demiyorum. Çünkü çok farklı düşünceler var. Yani biz, arkadaşımız konuşmanın başında ifade etti. Laik ve halkçı Türk milliyetçiliğine Türkçülük dedi, denir dedi. Yoksa çok bir Türk milliyetçisi var. Yani Anadolu'da da, Anadolucu da Türk milliyetçisi. Ya da başka düşünceler, sentezleşmiş düşünceler de var. Dinle karışmışlar da var. Onlar da öyle izliyor. Bilmiyorum. O da onun düşüncesi. Ama Türkçülük bunun adıdır arkadaşlar. Atsız diyor ya hani, her milletin milliyetçiliğinin adı milliyetçilik. E Türk milliyetçiliğini nasıl ayıracaksın diyor. Fransa'nın da milliyetçilik. E o zaman bunun özel adı Türkçülüktür diyor. Yani böyle bunu kafatasçılık gibi, şovenizm gibi göstermeye çalışanlar var. Böyle anlayanlar var. Ben bunların e, zeka seviyelerinin düşük olduğunu düşünüyorum. Atsız'ın söylemediği, Necdet Sançar'ın açıklamadığı, Akçura'nın göstermediği, Ziya Gökalp'in sistemleştirmediği, Atatürk'ün uygulamadığı bir düşünceyi bugün bir Türkçü nasıl kabul edebilir? Edemez. O başka bir düşünce. Kirlenmiş bir kelime o. Atsız ona soyculuk diyor ya, çok doğru bir ifade. Öyle ifade etmek daha doğru. Soycuyuz biz. Türk milliyetçisi, Türkçüyüz yani. Evet değerli arkadaşlar. Elimde birçok not var. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Burada görevli olan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ekranları başından bizleri izleyen, evlerine konuk olduğumuz değerli takipçilerimize, Türkçülere, buraya gelemeyen, uzak yerlerde yaşayan arkadaşlarımıza saygı ve selamlarımı yolluyorum. Buraya hep gelin. Gündemde içtiğiniz kahvenin, yediğiniz yemeğin hiçbir önemi yok. Onlar sizin olsun. Gündemde hep Necdet Sançar olsun, Atsız olsun. Gündemde hep bu mezarlar, hep e, bu büyüklerimizin sözleri, bunlar yer alsın. Gündemde hep bunlar olsun. Buralara hep gelin, vefanızı gösterin. Vefası olmayan bir hareket yaşamaz. Buraya gelmemizin sebebi o. Vefamızı gösteriyoruz. Sevip sayıyoruz. Önlerinde saygıyla eğiliyoruz. Atsız'da, Necdet Sançar'da, hemen yakında Hüseyinzade var. İleride e, Zeki Velidi var. Ve bütün Türkçü büyüklerimizin önünde saygıyla eğiliyoruz. Ruhu şad olsun diyorum. Saygılar sunarım. Tanrı Türk'ü korusun.
Sayın Önder'e teşekkür ediyoruz. Şimdi de sözün gerçek sahibi Hayri Yıldırım hocamıza arz ediyorum.
Şu anda sağ yanımda Sançar, arkamda Atsız. En mutlu bir noktada. Gururluyum. İkisinin arasındayım. Ben genelde konuş burada dedikleri zaman Türkçü yaşadı, Türkçü öldü diyorum. Dört kelime. Bu dört kelime Atsız'da yetmiş yıl yapıyor, Sançar'da altmış beş yıl yapıyor. Dört kelime. Bunlarla yola çıkanlar yalpaladılar, siyasetten medet umdular, para kazanmaya çalıştılar. İnanır mısınız hiçbiri başarılı olmadı. Kim kaldı Atsız'da Sançar'ın yanında yalpalayanlardan? Kimse kalmadı. Kalmaz. Senin çünkü yola çıkışın o yalpalamalar üzerine değil, sen Türkçülükle yola çıkıyorsun. Çizginde yürümen gerekiyor. Şimdi buraya gelen arkadaşlar, gençler, çok mutlu oluyorum. Gençleri görmekten mutlu oluyorum. Orta yaşlara ve yaşlara söyleyeyim. Gençleri görünce mutlu oluyorum ben. Neden? Bunlar gelecek nesil. Ha, demek ki şunu diyorum, iki bin otuz iki bin kırkta buraya gelen olacak. Ve şimdi siz genç yaşta şu ortamla yola çıkıyorsunuz değil mi? Sapmayın. Saparsanız değeriniz olmaz arkadaşlar. Siyasette kıvırmalara girmeyin, para kazanmak için fırıldak olmayın. Siz itibarlı olmaya çalışın. İstediğiniz şeyler size gelir. Neden? Şu anda Türk milletinin itibarlı adama ihtiyacı var. Herkes, herkese şerefsiz diyor. Herkesin herkese şerefsiz dediği bir yerde demek büyük çoğunluk şerefsiz. Ya da hepsi yalan söylüyor. Onun için itibarı şerefi gençlere diyorum. İtibarı şerefi bir an olsun böyle göz ardı etmekten sakın ha imtina edin. Çünkü siz bizim geleceğimizsiniz. Siz aynı zamanda buraya gelmekle geleceğinizi çiziyorsunuz. Ve daha size başka yerde ekmek yedirmezler. İstediğiniz kadar parti değiştirin. Lan oğlum bu gençliğinde Atsız'ın mezarına giden değil mi derler. Şu anda siz markanızı aldınız. Sizin göreviniz gelecek nesillerde Türkçülüğü temsil etmek. Okulunuzu bitirmek, yüksek lisans yapmak ve gerekirse dışarıda bir uzmanlık görevi almak, birkaç yıl çalışmak. Neden? Meslek zenginliği bakımından. Daha geniş bir çalışma ortamında yaşamış insanlar daha iyi bir emekle, daha iyi bir işle karşılığını bulurlar. Ha, Türkçü yaşadı, Türkçü öldü. Dört kelime işte bu. Bu kadar uzun bir süre.
Bu kadar uzun bir iş. O dört kelime yetmiş yıl yapıyor arkadaşlar. Eğer çizginiz değişmezse. Ama bir oraya bir geriye giderseniz hiçbir değeriniz yok. Kalmaz. Çünkü yola çıkış noktanız sizin damganız. Satmaya başladığınız anda itibar kaybı olur, değer düşer. Ben çok şükür artık yaş ilerledi. Sanırım o dört kelimeyi yakalayacağım. Üçüncü kelimede falanım herhalde. Yakalayacağım gibi geliyor. Size de tavsiye ederim. Türkçü yaşayın, Türkçü ölün. Bence en güzel mutluluk bu. Neden? Ben şimdi çok zengin olduk diyelim. Benim beş milyon param var bankada. Diyebilir miyim? Diyemem. Neden? Hastayım. Sadece banka hesabıma bakar bakar dururum. Ne güzel bir sürü para kazanmışım diye. Kimseye de zırnık vermem. Çünkü para çoğalınca pintilik çoğalır. Kişiliğiniz eksilmeye başlar. Para size hükmeder. Paranın size hükmetmesine izin vermeyin gençler, arkadaşlar. Mesleğinizde bir numara olun. Ama o mesleği yaparken lütfen kişiliğinizden ödün vermeyin. Ben bütün hayatım boyunca böyle yaşadım. Gerekirse kendimi kenara çektim. Çok milletle muhatap olmamaya çalıştım. Dergi çıkaran olursa onların yanında yer aldım, yardım ettim. Adımı bile kullanmadım ben. Benim bir ara adım Bilge Orhunlu'ydu. Bir ara Mete Savcı'ydı. Adımı bile kullanmadım. Yanıma gelip ya işte Bilge Orhunlu <laughs> falan dediklerinde ben gülerdim. Adsız yaşamak hoşuma gidiyor. Ve temiz kalıyordu. Geleceğe hazırlıyordum. Refet Körüklü amca Tarsuslu'dur. Ben üniversite geldikten itibaren görüşmeye başladım onunla. Bir şekilde yani birilerinden böyle intikam alırcasına böyle benim üstüme düştü. Ayda yılda böyle bir görüşme değil. Bir iki ayda bir görüşürdük. Bana sürekli nasihat ederdi. Sen yazar ol derdi. Senin öyle bir yeteneğin var derdi. Çok bulaşma işlere derdi. Sen yazar olmaya bak derdi. Onun dediğini de tuttum. Kendimi onlara verdim. Ve de çok mutlu oldum. Siz de böyle bir yol yürüyün hayatta. Şerefli olun, itibarlı olun. Parayla itibar alınmaz. Aileniz çok güçlü olabilir. Eğer siz de aileniz kadar güçlü değilseniz aynı itibarı yakalayamazsınız. Çok itibarlı bir aileden geliyor olabilirsiniz. Ama siz de itibarlı olacaksınız. Beleş yok. Bu dünyada beleş yok. Benim diyeceğim bu arkadaşlar.
Cumhuriyet tarihinin Türkçüsü bin dokuz yüz yetmiş beş yılında öldü. Yerine bir daha koyamadık, çıkaramadık. Ha, bir sürü Türkçü var. Ben de varım. Ama bir fikir kurucu çıkaramadık. Atsız fikri yürütüyor ve kuruyor. Güncelliyor yani. Onu öyle olmaya bakın. Siz de bir Atsız olun. Türkçü günler dilerim. Teşekkür ederim.
Hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Sen gurbette kalırsan, ben ölürsem ne çıkar? Ruhlarımız buluşur elbet Tanrı Dağı'nda. Atsız hocam Tanrı Dağı'nda buluşmak üzere. Ruhlarımız elbette Tanrı Dağı'nda buluşacak. Ruhun hoşnut olsun. Türkçüler ve Türk gençliği izinden yürüyor, fikirlerini yayıyor, kitlelere ulaştırıyor. Atsız'ı saygıyla anıyoruz, Tanrı Türk korusun diyoruz.